Sağ Kerem Bey, tebrik alıyorum. Siz nasılsınız efendim?
İyiyim, iyiyim.
Bugün de kırmadınız bizi.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz hele ki bu yağmurda.
Olur mu? Ne demek? Kusura bakmayın, ıslanıyorsunuz şu an.
Teşekkürler. Ee, nasılsınız? Keyifler nasıl? Nasıl gidiyor set?
İyi, iyi, yoğun çalışıyoruz. Güzel geçiyor. Çok eğleniyoruz çalışarak.
Yani pandemi sürecinde bir nebze de olsa en azından böyle eğlenerek geçirebiliyorsunuz yani çalışarak, değil mi?
Evet, yok kesinlikle.
Bu arada hayırlı olsun, nişanlandınız. <laughs>
Yani dizide, dizide değil mi? <laughs>
Aa, bir dakika. Çünkü gerçekte de mi acaba?
Yok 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 dizide.
Dizi de, evet, dizi, diziniz de güzel gidiyor anladığım kadarıyla.
Evet, teş- teşekkürler. Güzel, bayağı güzel gidiyor, eğlenceli.
Evet, bayağı bir yorumlar aldı. Hani inşallah gerçek olur falan yorumları da aldı ama yani dizide e, bir nişan oldu.
İşimizi yapıyoruz.
Evlilik ne zaman diye sorulur direkt.
Vallahi bilmiyorum yani daha senaryo gelmedi.
Peki, peki efendim, e, güzel bir uyum yakaladınız Hande Hanım'la ama e, bu artık e, sizin özel hayatınıza da yansıdı. İşte annenizden bile övgüler falan alıyorsunuz bayağı.
Ee, yani herkesin hoşuna gidiyor herhalde yani şey e, yani tabii senaryo ile de alakalı, yönetmenimiz, ekibimiz, herkesle alakalı. Ee, yani o yüzden bizim yani başarımız sadece bizim uyumumuz değil yani tabii e, Hande ile çok iyi anlaşıyoruz ama aynı zamanda yani ekibin yani gördüğünüz gibi e, şey özverili e, çalışmaları.
Ekip bile artık fotoğraflarda diğer oyuncu arkadaşlarınız bile artık yani böyle şey aşk sorularını, aşk yorumlarını bazıları tiye alıyor, bazıları yani böyle gerçekmiş gibi yorumluyorlar.
Ee, yo ben kimsenin gerçekmiş gibi yorumladığını duymadım ama e, şey yani artık yani bence herkes için biraz komik geliyor.
Ya bu, bu imkansız bir şey mi peki?
Ne?
E, Hande Hanım'la ilişki olması imkansız bir şey mi?
Yani bunu daha fazla konuşmaya gerek yok bence yani.
Yok, son, son söz olarak belki hani imkansız sözü buna geçerli olacak.
Yo yani e, yani ne desem burada şimdi gündem olacak. O yüzden bir şey dememeyi tercih ederim açıkçası bu konuyla alakalı.
İmkansız demiyorsunuz o zaman, bu da öyle olur.
Ya, bir şey demeye gerek yok. Zaten bugüne kadar yani tek sorduğunuz soruların yani sorduğunuz soruların çoğu bu oldu. Çok sağ ol, teşekkürler. Ama şey yani şey e, bir trafik var şey yapalım.
Peki annenizle görüşüyor mu? Mesela Hande Hanım da sürekli böyle görüşüyor.
Ya annem Amerika'da yaşadığı için görüşmüyorlar tabii.
Görüntülü falan böyle konuşuyorlar.
Yok yok.
Sadece sosyal medyada.
Tabii yani.
Orada görüyor.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler kırmızı. Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Eyvallah. Çok sağ ol.